Bismillahirrahmanirrahim. Ve ca'e fi kelamil Arabi. Evet, Arapların kelamında yani gelmiştir. Yani Araplar kullanmışlardır yani. Evet, onların kelamında yani onların dilinde mesela. Ve câ fi kelamil Arabi yani şöyle misaller gelmiştir. Esma'u min kuradin ve etyeşu min feraşetin ve a'azzu min mukhil ba'udi. Yani demek ki onların kelamında, dilinde şöyle misaller, efendim, temsiller gelmiştir mesela. Ne deniliyor? Esma'u min kuradi. Kuraddan yani keneden daha duyarlı. Ve etyeşu min feraşetin. Efendim, feraşeden ne demek? Feraşeden yani kelebekten daha hareketli. Etyeşu. Evet. Daha mesela hareketli min feraşetin. Ve a'azzu min muhil ba'udi. Ve ba'udun muhundan. Muh beyindir. İliye de deniliyor. Beyin yani. Demek ki yani efendim sivrisineğin efendim beyninden daha az bulunur. Az daha efendim. Yani maksat yani daha aziz yani. Demek ki bulunmaz yani. Demek yani. Nasıl ki yani o efendim beyni bulunmuyorsa demek ki a'azzu min mukhil ba'udi yani. Yani o efendim sivrisineğin efendim beyninden daha az bulunur, daha azizdir yani. Evet. Aha. Kullama kalle azze demek. Azizdir daha yani demek ki bulunmaz yani. Efendim, la ma kâletil ceheletu minel küfari. Bu efendim la ma kâletil ceheletu. Bu neyin üzerine matuftur? Yani en yekûne ala vefkil mümesseli lehu dûnel mümessili yani. Biz dedik yani kendilerine misal, temsil getirilenlere göredir yani. O misallar yani. Mümessile göre değil, temsil getirene göre değil.
Allah Celle Celaluhu onlara göre misaller vermiştir. İşte la ma kâletil cehaletu minel küfari, kafirlerden cehelelerin dedikleri gibi değil. Yani efendim mümessile göre değil, temsil getirene göre değil, mümesselü lehu'ya göredir. Kendilerine misal getirilenlere efendim göre yani misaller verilir. Efendim evet. Lama kâletil cehaletu minel küfari, cehalenin mesela dedikleri gibi lemma meselallahu halen münafıkine, efendim vaktaki mesela Allah Celle Celaluhu efendim münafıkların mesela hallerini neye benzetti? Efendim bihalil müstevkidin efendim. Yani münafıkların halini efendim müstevkidinlerin haline benzetti. Yani ateş yakanların efendim ve efendim ashab-ı seyyibi ve ashab-ı seyyib. Ashab-ı seyyib yani yağmura, şiddetli yağmura tutulanların haline efendim benzetti o münafıkların halini. Ondan sonra ve ibadetel esnami, putların ibadeti de fil veheni ve za'fi. Vehen mesela yani efendim gevşeklik yani efendim ondan sonra zayıflıkta, gevşeklikte örümceğin yani bir beytil ankebut yani. Ankebutun, örümceğin efendim beytine yani evine, örümceğin evine benzetip efendim ondan sonra ve cealaha akalle mine'z-zubabi. Efendim onları yani o putları sinekten daha efendim zayıf yani daha mesela efendim basit olduğunu ve ondan daha değersiz yani efendim olduğunu efendim değersiz kılması. Ondan daha değersiz kılması üzere ve cealaha kıldı yani o putları akalle minez-zubabi ve ahassa. Yani zübaptan daha mesela değersiz ve ahas yani değersiz kadren yani. Yani değeri efendim akal ve ahas.
Hem ahas hem mesela ahas yani kötü ve az yani demek ki yani değersiz. Yani şeyden daha değersiz kıldı. Kılması efendim ne dediler o cahiller? Kafirler Allahu a'la ve ecellu minen yedribel emsale. Yani dediler ki mesela efendim Allah Celle Celaluhu böyle misalları efendim getirmekten daha a'aldir. Daha mesela yücedir. Efendim daha eceldir. Yani ecel daha yani yüce. Efendim. Yani misal getirmeyecek. Yani bunlarla mesela Allah Celle Celaluhu misal getirmeyecek ve sinek ve örümcekten daha mesela örümcekten bahs etmeyecek kadar büyüktür dedikleri gibi değil yani. La ma kaletil mesela bak. La ma kaletil ceheletu, işte bu kalet fiildir yani. Mekulu nedir? Budur. Yani mekulu Allahu a'la ve ecellu min en yedribel emsale. Efendim misalları yani zikretmekten eceldir. Yani daha mesela yücedir. Ve yezkure zübabe mesela zübabe mesela bahsetmekten yani zübabı efendim söylemekten yani sineklerden bahsetmesi ve ankebut mesela ankebut'u yezkure zübabe ve ankebut efendim yani örümceği efendim, zikir etmekten demek ki daha yücedir. Yani böyle Allah Celle Celaluhu bu misalları efendim vermez yani demek istemişlerdir. Efendim halbuki o misallar yani mümesselu lehu'ya göredir yani. Mümessile göre değil, mümesselu lehu kendilerine misal getirilenlere göre efendim Allah Celle Celaluhu efendim temsil getirmiştir yani. Onlar efendim yani bu sivrisinekten bahsetmekten, örümcekten bahsetmeyecek kadar büyüktür. Efendim evet. Evet. Yani bu efendim onların efendim dedikleri gibi değildir. Efendim Allah Celle Celaluhu efendim neyi zikir ederse bir hikmeti vardır. Efendim hikmetlidir efendim ve faydalıdır.